Arkadaşlar, ben bugün Diamond Rain diye bir modun yapılış, ay, neydi ismini unuttum.
Yükleniş.
Yüklenişini göstereceğim. İlk önce Play Store'da Block Launcher zaten çıkar. Block Launcher'ın buradan Pro veya Launcher, yani Block Launcher'ı yükleseniz de iyi olur. Ben de yüklü, o yüzden aç yazıyor. Sonra bir de ya şuradan gireyim, neden çıktım ben? Mods for Minecraft PE yazıyorsunuz. Tabi bu Android olan kısımlar için. Ben de bunu yükledim. Bu yine. Bakın, bizim yükleyeceğimiz <laughs> mod bu.
Benimki Android mi?
Evet. Bizim yükleyeceğimiz mod bu. Diamond Rain'iymiş ismi. Ondan sonra bunu yükledikten sonra Block Launcher'ımızda şuradan şuraya girip burada import'tan mıydı, unuttum ben de. He, yok, hatırladım şimdi. Çıktım. Import'tan değil. Launcher Options diye bir şey var. Ona tıklayıp çıkmasını bekleyin. Açıldı. Şuradan Enable Mod PE Sports gibi bir şeyi açıyoruz. Zaten orada da gösterir. Bunu on yazıyor. Onu açıyoruz. Sonra çıkıyoruz. Buradan Mods Minecraft'a girip Mods for sizin kaçsa, ne ya? Sizinki kaçsa onu işaretliyorsunuz. Benimki mi? Ben attım tabii. Her şey bana oluyor. Sync play. Aa, neden çıktım? Sonra buradan bakıyoruz. Bakıyoruz. Diamond Rain yazıyor üstte. Hemen buraya giriyoruz. Ben de yüklü olduğu için. Sonra install, no, pıt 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 pıt, import. Burada bir yazı çıkar Samsung'daysanız. Sonra Block Launcher'a giriyorsunuz. Sonra ikinciye basıyorsunuz. Ben de yüklü olduğu için başka almadı bir daha. Sonra burada bunu böyle olduysa bunu enable Bak böyle burası kalın renkle yazılıysa o zaman bir şey yapmayın. Ama ince renkle, yani böyle biraz daha grimsi bir renkte olursa o zaman onu benim az önce disabled yazıyor ya yanında, onu yazmayacak şekilde. Ondan sonra Block Launcher'a giriyorsunuz. Bir daha bu sefer giriyorsunuz New Flat. Ben flat'ta yapıyorum. Hemen şunu da şöyle yapayım. Sonra yanıma hemen ben bir stick alayım. Uçmak istiyorum. Bakın. Bir sürü diamond'ımız oldu. Bunu gerçek hayatta da yapabiliyorsunuz. Ben stick bulması zor olduğu için gösterdim. Ay, stick bulması diyorum. Burada da göstersem yeter diye düşündüm. Ama sizin için ben dışarıda da göstereyim. Ben bundan sonra bir videoda çekmiştim. Video çekeceğim daha doğrusu.
Arkadaşlar.
Onu da izleyebilirsiniz.
Stick bulmaya üşeniyorsanız, eğer çöldeyseniz o kuru ağaçları kesin, size stick veriyor.
Duyduğunuz tavsiye. Aa, ben neden böyle oynatıyorum Allah'ım yarabbim ya.
Çünkü çölde yaşıyor.
Bakın, tavsiye aldınız arkadaşlar. Hemen gideyim. İki bana ver. İki tane hem de. İki tane sadece, iki tane. Hop. Ay, yanlış açtım.
Karakter de Ben de
Evet. Burada uçamadığımız için böyle yapacağım. Gördüğünüz gibi siz bazı bölümlerini görmüyor olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsi oldu. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.
Ha, bu Wi-Fi'ni veriyor.